Al bakalım minnoşum. Bu da senin hakkın.
Bugün bir ayıyı dövdüm. <laughs>
Ben de bir aslanı sekiz ettim. Eğer ki şayet istenildiği takdirde yarın da dokuz ederim.
Ee, iyi akşamlar gençler. Ee, biz karşınız Survivor'ıyız. Adadaki ilk günümüz olduğu için acemiyiz biraz. Acaba diyorum Allah rızası için bize...
Ne diyorsun teyze? Lafı geveleme.
Eyvah! Teyze kabardı ha.
Ay tansiyonu düşecek açlıktan.
Ay, ulan ben sizin!
Bu bir yarışma Dürdane. Yenmek de var, yenilmek de.
Ne oldu anneanne? Yemek bulabildin mi?
Ay!
Oha anneanne!
Yemek hazır.
Ulan daha ölmedik. Ne yapıyorsun?
Öküz konuştu. Tanrılar kurban istiyor. Ah!
Lan!
Kadın. This is Survivor! Adamı böyle ş**ler.
Survivor'da heyecan dorukta. İşler kızıştı. Fırıldaklar geri döndü. Son günlerde yakaladıkları çıkışla çok konuşulan Fırıldak ailesi üst üste üç oyun kazanarak halk oylamasında ünlüler takımını geçmeyi başardılar.
A, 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 ay!
<laughs> Ezik! Ne oldu ezik?
Dürdane'nin önderliğinde içlerindeki potansiyeli ortaya koyan Fırıldak ailesi fertleri rakiplerine adeta gözdağı veriyor.
Kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. Ya inanır mısınız, çıplak ellerimle bir öküzü dövdüm.
Bugün iki kilo balık yakaladım. Böyle bir güç geldi bana. Ay, içimdeki enerjiyi yeni yeni keşfediyorum.
E tabii bütün yemek işleri benden soruluyor artık. Vallahi ateşi bulmasam çiğ çiğ balık yiyecektik, iyi.
Ay manyak mı bunlar anlamadım. Hepsine bir haller olmuş. Mülayim aile gitmiş, yerine psikopat bir aile gelmiş.
Aa, öyle mi olmuş? E ne ara gitmişler?
Hepsinin içindeki gücü ortaya çıkardım. Ben tutup silkelemeseydim bunları, eriyip gidecektik burada.
Hayır yani. Ameliyatlı yerime vurdu. Yoksa her türlü affetmezdim. Beni bilen bilir kardeşim.
Herhalde oğlum. <laughs>
Kim var orada? Ha, ha, kim? Ha. Ailemi özledim.
Survivor'da büyük gün. Ödül oyunu yarın oynanacak. Bakalım büyük ödülü kim alacak? Son zamanlarda düşüşe geçen ünlüler takımı mı? Yoksa bir anda bütün halkın beğenisini kazanan fırıldaklar mı?
Buradan karıma, çocuklarıma seslenmek istiyorum. Hatice buralar çok güzel. Kira fatura derdi yok. Sen de ay sonu çocukları al buraya gelin. Her şeyi ayarladım. Televizyon bile var. Aha bu da kumandası. <laughs>
Hemen ekiplere haber verin. Bu sefer onu yakaladık.
Top, ne kadar küçüğüz değil mi? Bu kadar kalabalık bir evrende ne kadar da yalnızız halbuki. Yıldız ne yapıyordur acaba? Afet, Zeki, hatta Dürdane Hanım bile. Normalde önemsiz gibi gelirler. Nasıl olsa her zaman yanındadırlar. Değerlerini anca özleyince anlarsın.
Haksız mıyım be Top?
Top senin babandır ulan.
Hay! Babanın düşmanlarını s**eyim iyi mi? Ne oluyor lan? Ana! Pilot!
Kimi bekliyordun lan dürrük?
Eh, öldüreceğim lan seni hayvan herif. Senin yüzünden bu haldeyiz. Hepimizi ölüme terk ettin. Gibi kaldım lan burada tek başıma hıyar. Cümle aleme ibret ol diye bütün kameraların önünde öldüreceğim ulan seni.
Kamera! Kamera mı?
Ulan yarışmada değil miyiz hıyar?
Bu benden de sarhoş iyi mi? Ne kamerası abiciğim? Sen burayı Survivor adası mı sandın?
Nasıl ya? Burası Survivor. Değil mi?
Sen ne yaptın ya? Survivor adasına bak orada karşıda.
Ne? Vallahi mı? Burası Survivor adası değil miydi? Ulan ben üç haftadır kime force atıyorum burada? He? Neredesiniz lan? Vay koyayım arkadaş ya.
Yeminle öyle imrendim ki sana abiciğim. Satsan alırdım o kafayı. Harbi kıyak adammışsın ha.
Teveccühünüz efendim. Peki nasıl kurtulacağız lan buradan?
Senin için acizane bir sal yaptım Sabri abiciğim, kendimi affettirmek için.
Aferin lan hıyarası, affettim seni. Hadi oğlum ailemize geri dönelim.
Açaydım kollarımı. Gitme kardeşim diyeydim.
Güle güle ada. Koyayım.
Büyük ödül oyunu az sonra.
Artık bu kişisel bir mesele.
Bu adada tek bir dostum var. O da aynadaki yansıma.
Saygısızlığa tahammülüm yok.
Benim de arkadan konuşmalara tahammülüm yok.
Telefonum, telefonum yok. Gören var mı ya? Hah, oradaymış. E sonra konuşalım, sonra ara beni sen. Tamam.
Top! Geri dön! Geri dön top! Geri dön! Top!
Every child in my sink, I hate you, no thank you. Dalga, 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 dalgalanıyorum. Akşamı görende aman sevdalanı. Devrileceğiz. Sabri abi bak sağlam dalgaya denk geldik. Devrileceğiz abi. Devrileceğiz.